Batman adam öldürür mü sorusu bana sık sık gelen sorulardan bir tanesi. Joker, Riddler ve daha bir sürü beladan kurtulmasının kesin çözümü ölüm gibi görünmesi hayranların sık sık sinirini bozuyor. Joker ya da bir başkasını hapse veya deliler hastanesine götürür, bir şekilde kaçarlar ve yüzlerce insanın canı yanar. Bu döngü sık sık devam eder. Bir kesim hayran da Batman'in intikamcı değil, adalet için savaştığını savunur. Ki çok haklılar. Batman'in mitosu budur. Onlar için Batman'i Batman yapan şeylerden bir tanesi de öldürmeme kuralıdır. 2016 yılında çıkan Batman ve Superman filminde Affleck'in Batman'in direkt öldürdüğünü görmesek bile bu durumdan sakındığını da görmedik. Üzerine gelen bombayı savurup insanların üzerine atması, yanıcı silahın patlamasına izin vermesi gibi olaylar bir kesim hayranı epey bir rahatsız etti. Batman adam öldürmez diyen insanlar Batman ve Superman yani DC sinematik evren Batman'inden epey bir şikayetçi oldular. Ve filme bu yüzden eksi veren bir sürü insan ortaya çıktı. Şimdi bir yanlışı düzeltmek gerek. Aslında Batman şu ana kadar çıkmış neredeyse tüm filmlerinde bu şekilde dolaylı yoldan ölümlere neden olmuştur. Buraya hızlandırılmış bir şekilde hangi filmde kaç kişiyi öldürmüş koyacağım. Gördüğünüz üzere 1989 yapımından 2012'ye kadar çıkmış filmlerde 44 ölüme sebep olmuş. Yani aslında buradaki temel sorun insanların Batman ve Superman'e duyduğu öfke olabilir. Savaş bu. Savaşta kayıplar olur düşüncesinde olan sinematik evren Batman'i insanlar tarafından bu yönü dolayısıyla pek sevilmedi. Ama gördüğünüz üzere diğer Batman'ler de ölüm konusunda pek masum değiller. İşe gerçekçi bir hava katacaksanız sanırım bu olay biraz gerekli. Son olarak çizgi roman kısmına geçmeden şunu da eklemem gerekiyor. Ben Affleck'in Batman tiplemesi The Dark Knight Returns'tan baz alınarak yaratılıyor. Yani Batman'in ilk yılları değil. O yüzden daha acımasız ve sert kavga ediyor. Savaşlardaki kayıplara takılmamasının da bir nedeni bu. Bu arada bu bir savunma girişi değildi. Ben Affleck'in Batman'ini seversiniz veya sevmezsiniz. Buna tabii ki saygı duyarım. Sadece bildiğim bir gerçeği aktarmak istedim. Özellikle Batman öldürmez diyen insanlar Dark Knight'tan yola çıkıyorlar ama Dark Knight'ta da Batman epey bir kişinin ölümüne neden oluyor. Özellikle Ra's al Ghul'un ölümüne yol açması bence direkt cinayet. Yani kısaca Batman öldürür öldürmez tartışması pek de sinema için geçerli olmuyor. Temelde öldürmüyor, yani direkt bir kurşun sıkmıyor ama ölüme neden oluyor. Neyse, bu girişi epey bir uzattık. En azından birkaç bilgi verdik. Şimdi Batman'in doğrudan öldürdüğü çizgi romanlara hızlıca göz atabiliriz.
Batman'in ilk cinayeti gözüktüğü ilk sayıda gerçekleşti. Dedektif çizgi romanlarının 27. sayısında Batman ortaya çıktı. O yıllarında Batman adalet savaşçısı kimliğinden epey bir uzaktı. Daha çok bir intikamcıydı. Apex Chemical Corporation'ın kontrolünü ele geçirmek isteyen yozlaşmış iş adamı Alfred Stryker'ı Batman kavga sırasında platformdan aşağı attı. Platformun aşağısı asit variliydi. O yüzden Stryker'ın düşüşü onun ölümüne neden oldu. Böylece Batman ilk cinayetini işlemiş oldu. Batman ilk çıkışında olduğu gibi 29. Dedektif çizgi romanları sayısında da bir kez daha cinayet işledi. Çılgın bir bilim adamı olan Death, Gotham'ın zengin insanlarıyla uğraşmak için silahlar yaratıyordu. Ta ki Batman'le karşılaşana kadar. Death'in uşaklarından oluşan grubu engelleyen Batman laboratuvarı ateşe verdi. Bu sırada Halfrane yanıp kül oldu. Ardından Batman bilim adamının yanıp kül olmasını izledi. Batman eski günlerinde sağda solda kötüleri kovalıyordu. Bay Jones adında bir adam gizemli bir şekilde öldürüldü. Cinayeti kimin işlediğini bulmak da Batman'in göreviydi. Peki ne oldu? Batman cinayetin arkasında Mikael adında bir adamın olduğunu öğrendi. Batman Mikael'in izini sürdü ve camda onu yakaladığında sert bir şekilde tekme atıp boynunu kırdı. Batman'e göre suçlu cezasını çekmişti. Bu olay Batman'in yeni düşmanı Keşiş'i Macaristan'ın uçsuz bucaksız arazisine kadar kovaladığı iki bölümden oluşan macerasının sonunda gerçekleşti. Kerpat Dağları'nın kalbinde Batman Dala adında bir kadınla tanıştı. Daha sonra Dala'nın bir vampir olduğu ortaya çıktı. Yaşanan bu olay Batman'in hedefi hakkındaki gerçeği ortaya çıkardı. Sonunda Batman keşişin tabutunun üzerine geldi ve onu gümüş bir kurşunla vurdu. Bu serüvende Batman kendini süper kahramanlara kılıç fırlatmayı seven ego manyağı zengin bir adamla karşı karşıya buldu. Batman saldırıyı savuşturdu, kötü adamı yumruklamak için öne atıldı ve adam kendi kılıcının üstüne düştü. Kafasının arkasına bıçak darbesi aldı ve öldü. Bu ilk çizgi romanda Batman en akıl almaz cinayetlerinden bir tanesini işledi. Arkham Asylum'dan kaçan adamı boynundan ip ile asarak öldürdü. Yine aynı macerada bu kaçan adama serum yapan Hugo Strange'i Batcopter'den aşağı attı. Bu cinayetler gerçekten vay be dedirtiyor. Bizim bildiğimiz Batman mitosuna hiç ama hiç uymuyor. Batman'in KG Beast adlı bir Rus süper askeriyle karşı karşıya geldiği hikayede Batman'in en acımasız hallerinden bir tanesi görüldü. Birkaç yüksek profilli politikacıya suikast düzenlemek için Gotham'da serbest bırakılan ajanı Batman yakaladıktan sonra savaşı lağıma kadar sürükledi. Sonrasında da Rus ajanı metal bir odaya hapsetmeyi başardı. Bu savaşın ardından Batman, Rus ajanı KG Beast'i derinliklerde açlıktan ölüme terk etti.
Bu hikayede Batman bir vampir ve bir sürü cinayete doğrudan sebep oldu. Hikayenin sonunda vampir Batman de öldü ama ölmeden önce kana susamış vampir Batman bir sürü ölüme neden oldu. DC'nin What If projelerinden bir tanesi. Superman dünyada olmasaydı temalı bu çizgi romanda Joker'in Krypton teknolojisini kullanıp yaptığı birçok şeyden sonra üzerine bir de Robin ve Batgirl'e yaptıklarına dayanamayan Batman Joker'i öldürdü. Joker'i öldürdükten sonra işler bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Sözde olarak yardımcılarını taciz eden, aşırı önyargılarla suça cevap veren, küfürlü, kana susamış bir kanunsuz olarak tasvir eden bir versiyon. Zaten bu tarz bir örnekte Batman'in cinayet işlememesi de epey bir zor. Bir grup suçlu bir nakliye konteynerinden çamaşır suyu fıçıları çalıyorken Kara Şövalye onlara gerçek bir yanan cehennemi yaşatarak ateşe verip onları öldürdü. Ardından Black Canary ile öpüşmeye başladı. Bir kez daha cinayet işlemişti. Grant Morrison'un eserleri genelde bayağı iyi olurlar. Bu hikayede şeytanlarıyla köleleştirmeye çalışan Apokalips'in efendisi Darkseid'in dönüşünü gördük. Aslında Darkseid'i yenmek diğer DC kahramanlarının görevi diyebiliriz. Ama bu işi yapan kişi diğerlerine nazaran süper gücü olmasa bile Batman'in ta kendisi. Peki nasıl yaptı? Darkseid'i bir radyon mermisiyle patlatarak. Sonunda ölümcül bir yarayla uğraşırken Darkseid'i öldürdü. Bu ölüm DC evreninde bir cinayetten çok başarı olarak görülür. Karlı kutuplar arasında bir savaş sırasında yine Rus ajanı KG Beast ile karşılaşan Batman, Bane tarafından Nightwing'i öldürmek için kiralanan Rus ajanını önce durduruyor. Kanlı bir savaş sonrasında ajan boynundan acı çektikten sonra yaralı bir şekilde yerde yatıyorken Batman ona dönüp "Kendi kahrolası yardımını bul" dedi ve onu ölüme terk etti. Ondan fazla çizgi romandan örnek verip diğer filmlerden de bir şeyler örnek verdim. Aslında sorunun cevabı yazar ne isterse o. Normal şartlarda Batman'in bir öldürmeme kuralı var ama bunu gözümüzün önüne sokarak yapıyor. Arka planda ölümler oluyor. Gerek Arkham oyunlarında, gerek filmlerde, gerekse çizgi romanlarda. O ağır patlamalardan kurtulamayan bir sürü kötü adam var. Batman öldürüyor mu, öldürmüyor mu bunun net bir cevabı yok. Düşüncemize göre öldürüyor. Neden? Çünkü çok ağır darbeler yapıyor. Batmobile'le elektrik verip çarptığı bir adamın ölmeme ihtimali çok düşük. Ya da bir koca bombanın patladığı sırada adamın ölmeme ihtimali çok düşük. Büyük savaşlarda yıkılan binalar arasında kalan insanların ölmeme ihtimali de çok düşük. Aslında dolaylı yoldan Batman bir şekilde ölümlere neden oluyor ama bunu isteyerek yapmıyor. Videonun başında da belirttiğim gibi onlar bu yolun yolcusu mantığıyla birazcık oluyor bu. Bu biraz da onlar için kaderin cilvesi. Öyle ya da böyle uzun soluklu bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Tüm destekleriniz için hepinize teşekkürler. Diğer sosyal medya hesaplarının linklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mutlu bir güne uyanmanız dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Make your feelings lie like a feather. Don't let it harden in this cold weather. We can be better friends, and for the enemy is not our end. You will see, we will be together.